Önce senden ufak Sen... bir hoşlantı hissetmiştim, evet, hatırlıyorum. Mesela O dönemde ufak bir hoşlantı vardı, sonra bir uçtu gitti, sonra tekrar geldi. Aksın mı ya? Lady, bekletme, bunu seninle hissetmek İstiyorum düştükçe, beni yerden kaldırdın İstiyorum yüksekte her şeyi en baştan yazmıştık Bilmiyorum sensiz ne olabilir beni nasıl da kandırdın Öyle gitmek yok Tek gitmek yok Ben vazgeçtim çoktan Aklımdan çıkmaz zor Aklımdan çıkmaz zor Benden kalma uzak Teklif var ısrar yok ama boşuna laf uzar. Sen ve ben biraz derin Olabiliyoruz bazen sesin her şeye rağmen Sen ve ben biraz derin Olabiliyoruz bazen Kahverengi gözlerin Gülümsesin her şeye rağmen Keşke ilk daha önce sevgili olsaydık Hemen hemen her mutlu anımızda aslında aklıma geliyor ya Mutlu hissettiğimde diyorum ki hani Biz niye daha önce bunu yapmadık bu kadar acı çektik gerçekler Ben terk etmem Geçmiştim kendimden beraberiz yoldan çıkmışken Yandı bütün ışıklar Gözlerine gülmüştüm Hayal ettim oradayken Özlemin ölmüştü Sen ve ben biraz derin Olabiliyoruz bazen Kahverengi gözlerin Gülüm sesin her şeye rağmen sen ve ben biraz derin.